SGK Başkanı Cevdet Ceylan, Sosyal Güvenlik Haftası etkinliklerinin 3. gününde kurum personeli Hasan Aslan'ın konserine katıldı. Emeklilik Hizmetleri Genel Müdürlüğü Naci Şahin Konferans Salonu'nda gerçekleşen konsere genel müdürler ve birim amirlerinin yanı sıra personel de yoğun ilgi gösterdi. Kurum Başkanı Ceylan konserin sonunda Hasan Aslan'a çiçek takdim ederek teşekkür etti. Başkanlık binasında ise kurum personeline açık sahnede karaoke etkinliği düzenlendi.
Elindeki bu sihri keşke görebilsem.
Şarkılar ve türkülerle keyifli dakikalar geçiren personel, oyun havaları ve halaylarla stres attı.